Böyle mikrofonu da ben sana yakın tutayım.
Evet. Teknemizin boyu 5.65, eni 2.35 eninde. Bir balıkçı modeli Fisher dediğimiz, yani Kingfisher var. Onun bir benzerini biz de ürettik. Daha farklı bir tasarımda camı öne yatırdık pilot house tarzında ve şapkayı büyüttük geriye doğru. Arkaya gövdeden dinlencelerini ekledik. Daha böyle bir artıları olacak şekilde kalıbımızı ayarladık. Yaklaşık bir 6. aydayız. Bunun argesini yaptık, altyapısını. Daha geliştirmek için neler yapabiliriz? Bütün projeler, altyapısı, her şey bitti. Kalıplarımızı aldık. Gördüğünüz teknelerde ilk kalıplarımızdan çıkan ürünler. Daha önce izleyiciler de aynı şekilde biliyordur. Biz yaklaşık 4 yıldır karavan imalatı yapıyorduk.
Evet.
Yine burada da karavan imalatı yapıyoruz. Hatta halihazırda arkada yine karavan imalatı da devam ediyor. İlaveten bu tekne imalatını da şu anda geçmiş yıllara göre daha çok geliştirdik. Daha iyi bir modelle.
Daha önce zaten yapıyordun, üretiyordun.
Aynen yapıyorduk. Doğru. Ama daha küçük, daha zayıf bir tekne.
Artık geliştirdik.
Hani mesela 1.80'e 5 metre gibiydi.
5 metreydi. Evet.
Konaklama olabildiğince küçüktü. Kamerası küçüktü. Ama şimdi yaptığımızda dediğim gibi 2.35 bir genişlikte arkada güvertede bile yatabilecek bir alan iki kişinin.